Merhabalar, Akbük merkezde tam müstakil, müstakil havuzlu, denize, plaja ve merkeze yürüme mesafesinde kusursuz diyebileceğimiz tüm detaylar düşünülmüş güzel bir villanın incelemesine geldik. Şöyle havuz alanımızı göstereyim. Siz şu anda açık otopark alanındasınız. Hem yaya girişi hem araç girişi aynı yerden, aynı kapı vasıtasıyla. Yalnız şunu belirtmekte fayda görüyorum. Eğer videoda çok belli olmuyorsa müstakil havuzlu olarak çektiğimiz tüm villaların havuzundan büyük bir havuz burası. Yani hesaplarsak da yaklaşık bir 40 metrekare havuz var. Tek bir villa içinde oldukça geniş. Geniş ailelere çok uygun, zemin katta odası olan sıfır, merkezde doğa ve deniz manzaralı çok güzel bir yazlığın incelemesini yapmaya geldik. Siz bahçeyi dolaşın, evin içerisinde buluşalım. <laughs> Aynayı gördük mü dayanamıyoruz işte. Hoş geldiniz efendim. Sizin için tüm detayların düşünüldüğü bir villa burası. Kapıdan girer girmez biz hanımların en sevdiği portmanto alanı. Oldukça da geniş bir ayakkabılık, bir dresuar ve bir portmanto alanımız mevcut. Çok da geniş bırakılmış, çok da güzel, keyifli böyle ne derler, açık kahverengi gibi tonlarda böyle lake bir dolap tercih edilmiş. Antre alanı ferah, keyifli. Hatta buranın da ışığını yakabilirsem çok daha keyifli olacak. Çünkü tavan aydınlatmalarında güzel detaylar kullanılmış. Zemin katta bir odamız, bir de banyomuz var ama biz en çok merak edilen yerden başlayacağız. Salon mutfak alanımız. Portmantoda, ayakkabılıkta görmüş olduğumuz dolap renkleri daha böyle kahve, daha nude tonların tercih edildiği lake, parlak mutfak dolaplarımız. Çok güzel bir adamız var salon mutfak alanını ayıran ama adanın altında da güzel böyle kullanışlı dolaplar ve çekmeceler bırakılmış. Geniş bir mutfak alanı burası. Ocak davlumbaz setinizi yerleştireceğiniz, fırınınızı yerleştireceğiniz alanınız, bulaşık makinenizi ve buzdolabınızı yerleştireceğiniz alanınız da mevcut. Buradan havuz alanına bakıyorsunuz. Bu arada hani hakikaten belirtmekte de defalarca belirtmekte fayda görüyorum. Şöyle otopark alanını da buradan alırsan çok daha güzel olacak sanırım. Bengi çekimde bana eşlik ediyor. Siz artık onu kamera önünde de görmeye alıştınız. Çok da keyifli sunumlar yapıyor.
Çok geniş bir havuz alanı, çok da güzel bir otopark alanı var. Arsa payımız çok geniş, 400 metrekare arsa payımız var burada. 400'ü değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım. Bakıp videonun ilerleyen yerlerinde söyleyeceğim tekrardan size. Çok da keyifli güzel bir peyzaj alanımız var. Çok da geniş bir salon alanımız var. Yerlerde 60'a 120 böyle yine kahveye yakın bir gri tonda seramik tercih edilmiş. Duvarlarımızda da yine kirli beyaz diyebileceğimiz krem tonlarda bir boya. Eğer hani ses renk yansımasından vesaire farklı bir algı yaratmasın diye söylüyorum. Çok güzel de yine yüksek 12 santimlik ahşap beyaz çıtalardan da süpürgelik dönmüşler. Kalorifer tesisatlarımız, altyapımız hazır. Zaten doğalgaz geliyor. Tüm pencerelerimizde de otomatik panjur sistemimiz var. Bunu çok sevdim çünkü neden böyle basıyorsun? Basılı kalmak, basılı tutmak zorunda kalmıyorsun. Panjurlarımız da bu şekilde şöyle yaptığınızda duruyor. Böyle bastığınızda tekrar yukarıya çıkıyor. Her üç cephede de bakın burası sabit pencere. Burada da yine bir otomatik panjur sistemi var ama o kadar güzel bir kombinasyon var ki manzara kombinasyonu. Şurada begonvili görüyorsun. Şu aradan da çok güzel bir deniz manzarası görüyorsun. Tabii hava biraz böyle nane molla diyorlar. Çünkü bugün 1 Şubat. Bakın biz bir gömlek bir yelekle dolaşabiliyoruz. Hava çok sıcak, güneşli, keyifli. Bir yerde iyi, bir yerde kötü ama soğuk yerlerde olanlar eminim şu anda böyle imrenerek izliyorlar beni. Şöyle hemen bahçe alanımızı da gösterelim. Taşlarla, böyle çıtalarla dekorasyonlar yapılmış ağaç diplerinde. Ama çeşitli işte limon ağacı, palmiye ağacı, gül ağacı vesaire, begonvili vesairesi ekilip biçilmiş, güzel. Bakımlı da çimleri vesaire siz de fark ediyorsunuzdur. Mutfak alanını da şöyle tam karşıdan alalım. Sonra zemin kattaki odamızı incelemeye geçelim. Bu arada klima altyapılarımız da hazır. Tesisatlarımız hazır gördüğünüz gibi. Telefonumu arabada unuttum. O yüzden bak, senin telefonun yanında mı? Ha tamam, oradan parsel sorgudan bakalım hemen metrekaresine. Bugün birkaç tane böyle portföy ve çekim yaptığımız için şey yapıyoruz, kafamız karışıyor biraz. Şu limona bakıp geliyorum. Bekleyin. Vallahi şahane. Vallahi şahane. Çok güzel. Çim çitlerle falan da böyle çevre duvarlar kapatılmış. Çok da güzel mahremiyet alan oluşturulmuş. İçeride bizim uydu anteni sistemimiz, altyapımız vardı. Bu odada da yine var. Burası yaklaşık 12 metrekare, 11 küsür, 12 metrekare zemin katta düz ayak bir oda. Yani zemin katta odası olan, hemen şöyle bakıyorum. Burası 375 metrekare. 400'e yakın demiştim. 375 metrekare. Çok da böyle Lokasyon olarak da keyifli ve güzel. Zemin katta odası olan, zemin katta banyosu, WC'si, bir depolama alanı olan da güzel bir alan. Gömme rezervuarımız, tek böyle kanatlı bir duşakabin alanımız ki ankastre duş kullanılmış. Çok da güzel oluyor, böyle yağmur yağıyormuş gibi oluyor, böyle buraya geçiyorsun. Ankastre duş keyifli. Bir el yıkama lavabomuz ve çok da geniş hareket alanımızın kaldığı zemin kattaki banyomuzu, odamızı, salon mutfak alanımızı inceledik. Şimdi yukarıya çıkıyoruz detaylı incelemek üzere. Yok, ikiye bölünce 654. Ha doğru ta. Evet, benim matematiğime. Sözelciyim zaten <laughs> ben diyormuşum. Burası 654 metrekare üzerine kurulu 2 adet villadan oluşuyor. Bakın diğer villamız da burası. Bu ikisi de satışta, ikiye bölünce 327 metrekare. Evet, 327 metrekarelik bir arsa payına sahip. Yalan olmasın, şimdi hemen videonun içerisinde düzeltelim. Bakın burada şöyle tek kanadı açılan, böyle cereyan yapsın, karşılıklı açalım da biraz efil efil essin diyorsunuz. Bakın karşıda siz iki çok yakın arkadaşsınızdır, kardeşsinizdir vesaire. Yan yana olsun, biz o şekilde bir yer arıyoruz diyorsanız ikisi de satılık bu arada. Fiyatları da aynı ama hani dışarıdan baktığınızda iki bağımsız villa. Üst katta çamaşır makinemizi yerleştireceğimiz bir alanımız, böyle termosifonumuzu yerleştireceğimiz bir alanımız mevcut gördüğünüz gibi. Çok da güzel. Burada da yine deterjanlarınızı, fazla malzemelerinizi koyacağınız mobilya renkleri aşağı yukarı zaten benzer, yani renk tonları birbirine çok yakın, benzer tercih edilmiş. Burası ebeveyn odamız. Keyifli, güzel, geniş, ferah, yani 16-17 metrekare bir ebeveyn odası burası. Burada Fransız balkon tercih edilmiş. Bu çok Fransız ama. Japon balkon. <laughs> Çok zayıf. <laughs> Önceki videoları izleyenler bu esprinin ne demek olduğunu bilecekler. <laughs> Burada da geniş bir teras alanımız var. İstiyorsanız burayı kapattırabilirsiniz, kış bahçesi gibi kullanabilirsiniz. İstiyorsanız da burayı bu şekilde hava alacağınız bir alan olarak da bırakabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Şöyle bakın, buradan da deniz manzarası var ama yani şimdi diyeceğim ne denizi diyeceksiniz ama kendi gözlerinizle görürseniz bana hak vereceksiniz. Aşağıdaki manzaranın aynısı aslında. Yani bahçeden de gördüğünüz manzara bu, teras alanından da zaten deniz manzaralı diye de tanıtmadık. Doğa manzaralı dedik. Yani Akbük'ün böyle sırtını dayadığı ormanları, doğasını böyle hatta ciğerlerinizde hissedeceğiniz şekilde görebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Yandaki villa da bir de böyle hani Akbük'ün güzel lokasyonlarından biri. Burası tam göbeği, tam merkezi ve çok böyle sessiz, sakin, hani doğa içinde Bir alan diyebilirim. Burası ebeveyn banyomuzun bulunduğu alan. El yıkama lavabomuz, siyah çerçeveli bir duşakabinimiz, bir de gömme rezervuarımız mevcut. Farklılık yok. Zeminlerde ve duvarlarda yine gri'nin tonlarında çalışılmış. Bu kattaki ilk odamızı inceledik. Hemen ikinci odamıza geçiyorum. Burada da yine ebeveyn banyomuz var. Yani böyle misafirler için biliyorsunuz çok büyük bir konfor. Ev sahibi için de büyük bir <laughs> konfor aslında. Hani misafirin banyosu ayrı olsun. Herkes kendi banyosunu vesairesini kullansın. Fransız balkonu yine bırakılmış. Balkon demeyeyim ben buna ya. Bayağı boydan boya cam yani ama her birinde otomatik panjur sistemi var. Her odada klima altyapısı hazır ve televizyon içinde uydu sistemi altyapısı hazır. Yine 60'a 120'lik gri gibi tatlı bir kahve krem tonlarında seramikler odalarda tercih edilmiş. Banyolarda da keza aynı şekilde, yine aynı şekilde ankastre duş alanı bırakılmış. Siyah çerçeveli bir duşakabin, gömme rezervuarımız, bir el yıkama lavabomuzla beraber. Yani kendinize arsa alıp ev yaptırsanız düşüneceğiniz tüm detaylar var. Çünkü neden? Dersiniz ki ya benim merkezde arsam var. İşte bu arsanın imar yapısı belli. Yani onun dışına çıkamıyorsunuz. Yoksa burayı metrekareyi biraz daha cimri kullansanız 4+1'e falan da çıkarabilirsiniz. Bakın iki tane oda var. Her ikisinde ebeveyn banyosu var. Şu antreden biraz kırparsınız falan. Bir oda daha çıkar mı bu kata? Çıkar. Ama ne gerek var? Yani altta zaten bir odanız var. 3+1 devasa büyük bir villa oluşturulmuş. Ne istersiniz? Büyük havuz istersiniz. Ne istersiniz? Açık otopark alanı istersiniz. Ebeveyn banyosu istersiniz. Bir de hani böyle kaliteli şık bir tasarım beklersiniz. Evet, hepsinin buluştuğu villamızın incelemesini sizler için tamamladık. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz.